Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bilgisayar tanıtım videosu çekeceğim. Bu da bir vlog. Arkadaşlar Alper Oyunda. Bilgisayarım bu. Ekranı görüyorsunuz sadece. İşte böyle. Gördüğünüz gibi. Başka da bir şey yok zaten. Assassin's Creed Liberation. Bundan çekebilirim size. Quantum'u zaten çektim. Point Blank bilmiyorum. İsterseniz çekerim. Wolf Team onu da çekebilirim isterseniz. Minecraft zaten çektim ve şimdi yüklüyorum. Gördüğünüz gibi bakın Minecraft TNT patlaması çekiyorum. Çektim. Onu yüklüyorum. Ondan sonra cuma. Burada benim kayıtlarım var zaten. Bir sürü böyle kayıtlar mayıtlar dolu. Bak bunların içinde böyle bir sürü bir sürü Minecraft'lar. Ama bunlardan tabii güzel olanları yüklüyorum. Assassin'de video çektim, onu yükleyebilirim. Siz isterseniz tabii ki hazırda videolar var. Bir sürü var videolar zaten. Şu video yüklendi internete. Tabii ki de başında Camsta Studio ile şey ekledim. Renderlama ve montajlama programı benim Camtasia Studio 8. 15 günü kaldı arkadaşlar. İnşallah doğru oldu. Bakayım 15 gün mü? Öyle diyordu en son. Sonra tekrar kurduğumda inşallah gelir tabii ki de. Yani niye açıldı sıçayım beynine. Evet arkadaşlar görüşürüz, bilgisayarım bu. Başka bir şey de yok.